नथ गहना है या है बे।
Yaşasın! Yaşasın!
Çocuklar bir arada durun. Hey, ne yapıyorsunuz? Hadi. Çocuklar, herkes buraya ilerlesin. Hadi, hadi, hadi. Gel. Hayır, hayır oraya değil. Eğer beni dinlemezseniz ilerideki aslana veririm sizi. Oo! <laughs> Tamam. Aslandan korkuyorsunuz değil mi? Korkmuyor musunuz? İçeride ayı da var ama. Hadi onu görmek istiyorsunuz değil mi? Hadi şimdi sakince sıraya girin. Yavaş olun. Yavaş yavaş. Hadi yavaş. Hadi hadi.
Aslan, ayı, çita. Gauri hangisinin avı olacak acaba? Ha?
Hadi hadi sırayı bozmadan yürüyün, tamam mı? Şuraya bakın kuşlar.
Evet. Evet. Evet.
Çok fazla kuş var. Tamam ilerleyin, her şeyi görmemiz gerek. Hadi şuraya bakın. Şu kafesin içinde kocaman bir goril var.
Aa!
Evet ama kimse ses çıkarmayacak. Şşş. Hadi hadi hadi.
Durun, bekleyin hanımefendi. Oraya gitmek yasak. Orada bir goril var. Çok tehlikeli. Kimse onunla başa çıkamaz. Siz bu tarafa gidin. Diğer bütün hayvanlar orada. Hadi.
Tamam hadi çocuklar şu tarafa gidelim, gelin. Sakin yavaşça.
Goril. Grrr.
Bakın kaplan. Hey uzaktan uzaktan. Hey.
Ah, ben oraya gideceğim. Sesim gelecek mi bir bak bakalım.
Oradaki şu elbiseli kızı görüyor musun?
Evet.
Onu o gorilin yanına bırakmalısın.
O tehlikeli bir hayvan. Çocuğu öldürür sonra.
Ben de bunu istiyorum.
O çok kötü bir amca. Hangi çocuğu öldürmek istiyor acaba?
Peki efendim.
Hadi gidelim. Şimdi de oraya bakalım. Hadi.
Hey, herkes nereye gitti? Burada elbise giymiş çok çocuk var. Onu nasıl tanıyacağım? Eğer bilsem onu kurtarırdım. Bu amcanın kim olduğunu ve kimi öldürmeye çalıştığını öğrenirsem o çocuğu kurtarabilirim. Tıpkı babam gibi. Tamam, bakalım kimmiş.
Gelin. Bakın gergedan. Çekil çekil. Kimse demirlere yaklaşmasın. Bakın. Ve şuna bak. Burnunda çok büyük bir boynuz var. Hadi hadi. Sessiz. Şuna bakın. Orada bir aslan var. Çok büyük bir aslan. Oo, şş, şş, aa, sessiz.
Aa.
Şuna bakın.
Ama burada bütün kızlar elbise giymiş. O amca hangi kızı öldürmek istiyor acaba?
Aa, şş.
Mahua'nın dikkatini dağıtacağım. Sen de çocuğu
Anladım.
ister misin?
Evet.
Ama bir şartım var.
Ne?
Eğer bunu istiyorsan ona vurmalısın. Hem de sertçe. Eğer vurursan bu araba senin olacak.
Tamam.
Hey, durun. Ne yapıyorsunuz siz? Ayrılın hemen. Sorun ne Banti? Sana kavga yok demedim mi?
Ama önce o beni itti. Hayır, önce o itti.
Yalan söyleme.
Bırak beni, dur.
Hey!
Canım, gorili görmek ister misin? Çok büyük bir goril. Ona ellerinle muz verir misin he?
Evet.
O kötü amca kimden bahsediyordu ki? Hangi elbiseli kızdan bahsediyordu acaba? Zaten herkes elbise giymiş. Gelsene. Sen hiç kötü bir amca gördün mü?
Hayır. Hangi kötü amca?
Hayır hayır, sen değilsin, sen git.
Gorile baksana.
Bu çok korkutucu.
Çok büyük değil mi?
Durun! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Yeter artık. Bu kadar saçmalık yeter. Şimdi hemen geri dönüyoruz. Herkes okula dönüyor. Bütün çocuklar okula, hadi. Hadi. Kimse kalmayacak burada, hadi.
Hadi Rişna, öğretmen çağırıyor.
Tamam, geliyorum.
Muz vermek ister misin?
Evet.
Buradan değil, içeri gir. Sen cesur bir kızsın.
Sen o hücreye girdin diye ben bütün serveti alacağım. Artık her şey Rameş Thakur'un olacak.
Hadi çabuk herkes binsin. Gauri? Çocuklar, Gauri'yi gördünüz mü? Gauri? Gauri nerede? Ne yapacağım?
Belki tuvalettedir.
Ha, evet, tuvalet. Rişna kızım, sen öğretmeninle git. Ben birazdan geleceğim. Hadi canım, hadi.
Ben de annemle gideceğim.
Ama dikkatli ol.
Hmm, anneme anlatmam gerekiyor.
Gauri! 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 Bayım, küçük bir çocuk gördünüz mü? Elbise, elbise giymişti.
Hayır bayan, görmedim.
Aman tanrım, bu çocuk nereye gitti? Gauri! Gauri!
Yine mi bu uğursuz? Mutlaka başaracağım bugün.
Gauri! Ne yapacağım ben şimdi?
Ee, durun bayan. Burada ne yapıyorsunuz?
Bakın çocuğumu bulamıyorum. Onu gördünüz mü? Ma- mavi bir elbise giymişti.
Hayır, burada kimse yok. Ee, siz şöyle yapın. Tuvaletleri kontrol edin. Belki oradadır, he?
Ha, tuvalet.
Bugün muhakkak ben galip geleceğim. Sen yine kaybedeceksin.
Gauri!
Mahua tuvalete girince kapıyı dışarıdan kilitle. Hadi hadi.
Peki efendim.
Ne annemi görebiliyorum ne de Gauri'yi. Acaba o elbiseli kız Gauri olabilir mi?
Anne yardım Baba yardım et! Anne yardım et!
Bu Gauri'nin sesi, onu kurtarmalıyım.
Baba yardım et!
Bu Gauri'nin çığlıkları. Bu yoksa Gauri'm tehlikede mi?
Ben burada durursam suçlu görüneceğim. En iyisi ortadan kaybolayım.
Goril.
Anne yardım et!
Tamam, demek Gauri burada.
Anne yardım et!
Bu goril amcaya bir ders vermeliyim.
Krishna çabuk ol!
Vah vah. Bugün her iki çocuk da sonunda ölecek. Vah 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 vah. Yüce Tanrım bizim her istediğimizi yerine getiriyor.
Yenge. Ne oldu? Tanrı hangi isteğini yerine getirdi bakalım?
<laughs> Şey, <laughs> muhtar oldum ya. Biliyorsun ki çok uzun zamandır istiyordum. Bak ben artık muhtarım.
Evet öyle. Gauri nerede?
Gauri mi? Ha, Gauri e, burada bir yerdedir. Canım baban geldi.
Gauri! Gauri! Gauri!
Evet aptal Aryan, iyice ara. Gauri'nin sana haber vermeden okula gittiğini öğrendiğinde eğlence o zaman başlayacak işte.
Sana onu gönderme dedim. Gauri'yi okula gönderme demiştim. Ve beni dinlemedin. Gauri, Mahua ile görüşecek.
Aryan, lütfen bak beni bir kere dinle.
Bana dokunma. Onu göndermemeliydin Kacal.
Babaanne söyledi. Onun lafını nasıl çiğneyeyim ben? Hem boş yere endişe ediyorsun. Mahua Gauri'nin annesi. Onunla ilgilenecektir.
Yeter! Mahua Gauri'nin annesi falan değil. Sakın bir daha bunu söyleme. Beni anladın mı?
Tam da bu nefretini duymak istiyorum Aryan.
Mahua hayvanat bahçesine tek başına girdi. Ama sanırım Gauri ile Rishna da yanında. Birazdan geleceğini söyledi.
Tamam. Mahua kim bilir Gauri'mi nereye götürdü.
Hop.
Aryan, bugün seni Mahua'dan nefret etmeye o kadar zorlayacağım ki onun yüzünü bile görmek istemeyeceksin.
Hey, güvenlik! Baksana. İki kız çocuğu gördün mü? Bir öğretmenle beraber.
Onlar gittiler.
Nereye gittiler söyle.
Bilmiyorum.
Gauri'yi nereye götürdün? Kacal, Gauri eve geldi mi?
Hayır gelmedi ama geziye giden tüm çocuklar eve geri döndüler. Okulla görüştüm. Belki Mahua Gauri'yi götürmüştür. Sonuçta annesi. Belki zaman geçirmek istemiştir. Bak, endişelenme. Mahua geri getirecektir. Hı?
Hiç doğru bir şey yapmadım Mahua. Hem de hiç.
Hadi, hadi çabuk hadi. Hızlı. Hayır korkmayın. Size, size bir şey olmayacak. Hayır.
Gauri! Mahua, Gauri hemen buraya getir. Gauri! Gauri!
Aryan, neden evdeki her şeyi kırıyorsun?
Benim kızım nerede?
Gauri kim? Ve artık bir şeyleri kırmayı bırak.
Sana son kez söylüyorum. Kızım nerede? Hemen söyle. Bunu biliyorum. Mahua kızımı buraya getirdi.
Mahua evde değil.
Mahua!
Neden sorun çıkartıyorsun? Git evimden.
Gideyim mi? Ha?
Hey!
Sorun çıkarmayayım mı?
Ne yapıyorsun sen?
Son kez söylüyorum. Buraya gelirse ona söyle. Eğer kızımın başına kötü bir şey gelirse, yemin ederim onun hayatını cehenneme çevireceğim, tamam mı? Ona söyle.
Tamam, kalkın gidiyoruz artık. Şş, kalk kalk çabuk ol. Gelin. Hadi. Hadi.
Hadi çabuk çabuk.
Gauri. Prensesim, sen iyi misin? Çocuğumu alıp ailesinden kaçırdığın için seni tutukluyorum Mahua.
Hayır baba, hayır. Sen ne diyorsun?
Annem öyle bir şey yapmadı. O bugün ikimizi de kurtardı baba.
Evet, o çok iyi biri. Bizim hayatımızı kurtardı. Onu neden hapse atacaksın ki baba? Evet baba, lütfen ona kızma. Bugün prensesinin hayatını kurtardı. Ve sen onu hapse atıyorsun. Böyle bir şey yapamazsın. Annem olmasa bizi kim kurtaracaktı söylesene.
Kızımın hayatını kurtardığın için teşekkürler.
Aryan, neden hala anlamıyorsun? Gauri benim de kızım.
Hey Prakash. Gel kızım. Hadi.
Gauri, annen seninle ilgilenmek için burada.
Teşekkürler anne, çok iyisin. Hoşça kal.
Güle güle.
Hadi arabaya geç.
Hoşça kal baba.
Rişna, içeri girip üstünü değiştir. Hı? Hadi.
Aryan ben...
Bu uzaklaştırma emri mahkemeden geldi. Ve bugünden sonra eğer Gauri'nin yakınlarında görülürsen bu defa seni doğrudan hapse göndereceğim. Ve bugünden sonra eğer Gauri'nin yakınlarında görülürsen bu defa seni doğrudan hapse göndereceğim.
Anne, bunlar ne?
Hiçbir şey. Bırak sen. Hiçbir şey değil bunlar.
Bugün Gauri'nin başına gelenler bir kaza değildi anne. Çünkü bugün orada kötü bir amcanın konuşmalarını duydum. O birine elbise giyen küçük bir kızın gorilin kafesine kilitlenmesi gerektiğini söyledi. Ve Gauri bir elbise giymişti anne.
Rişna, sen üstünü değiştirmedin mi daha? Hadi git değiştir. Yani bu Gauri'ye karşı planlı yapılmıştı. Ama kim? Ha, hayır. Buna izin vermeyeceğim. Gauri'me hiçbir şey olmayacak. Her koşulda onun yanında olacağım. Her ne olursa olsun.
Anne, o tehlikeli goril bizi takip edip evimize kadar gelmez, öyle değil mi?
Hayır canım. Ve benim Rişnam her zaman korkusuz ve cesurdur. Benim güzel kızım bir polis memuru olacak değil mi? Korkma, ben yanındayım. Hiçbir şey olmayacak. Hadi artık uyu. Canım Gauri'm. O da çok korkmuş olmalı. Umarım Aryan onun yanındadır.
Alo. Geliyorum. Üzgünüm prenses. Baban gitmek zorunda.
Sen hiç endişelenme. Ben kızımıza iyi bakacağım. Aryan, Gauri sana ulaşabilmemin tek anahtarı. Bu yüzden elbette ki onun yanında olacağım. Sonunda Aryan'ı etkiledim. İşim bitti artık.
Baba? Baba? Baba! Anne!
Gauri! Acaba Gauri iyi mi Tanrım?
Yüce Tanrım, lütfen Gauri'mi koru.
Annem olsaydı o zaman bana bakardı o. Neredesin anneciğim? Neden bizimle birlikte değilsin? Gerçekten çok korkuyorum.
Bugün Gauri'nin başına gelenler bir kaza değildi anne. Çünkü bugün orada kötü bir amcanın konuşmalarını duydum. O birine elbise giyen küçük bir kızın gorilin kafesine kilitlenmesi gerektiğini söyledi. Ve Gauri bir elbise giymişti anne.
Hangi insan beş yaşındaki bir çocuğa böyle bir düşmanlık besler ki? Ama ben Gauri'ye bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Onu her zaman koruyacağım. Benim Aryan'la konuşmam gerek.
Bu uzaklaştırma emri. Mahkemeden geldi. Bugünden sonra eğer Gauri'nin yakınlarında görülürsen seni doğrudan hapse göndereceğim.
Tek bir kağıt parçası bir anneyi kızından ayırabilir mi ki?
Ah! Nasıl kurtuldu bu üçü? Anne ve çocukları birlikte ölecekler diyordum ama yine kurtuldu bunlar. Olacak iş değil ya.
Dinle. Artık olan oldu. Sen asıl bundan sonra ne yapacağımızı düşünmelisin.
Düşüneceğim, bir şeyler düşüneceğim.
Biliyorsun. Mahua hiçbir zaman Gauri'ye bir şey olmasına izin vermez. Bir de onun o cadı kızı Rişna tabii. O da annesi gibi. Dua et ki Mahua artık Gauri'ye yaklaşamayacak. Ama ne olursa olsun iki kızına da çok iyi bakacaktır. Evet, evet.
Utanmadan bir de onu övüyor musun bana?
Düşmanının gücünün farkına varmalısın, tamam mı? Mesele şu ki düşmanını hafife almamalısın çünkü bunu yapanlar aptaldır. Akıllı insanlar bunu yapmaz. Anladın mı beni? Düşmanını iyi tanır.
Çok şükür. Aryan dönüyor olmalı. Hemen bu cadının yanına yatmalıyım.
Aryan, geldin mi? Çay getireyim.
Hayır, gerek yok. Bütün gece uyumadın. Hadi sen gidip biraz dinlen. Ben Gauri'nin yanındayım.
Ama sen de yorgunsun. Gauri gece çok ağladı. Ama hiç endişelenme. Ben her şeyi hallettim.
Kacal, bunu hiç söylemedim ama sen iyi birisin. Sağ ol. Ve ben bugüne kadar bu evliliği kabul edemedim. Bunun için üzgünüm.
Her şeyi biliyorum. Kalbinde Mahua var. Ve o hala yaşıyor. Senin ve Gauri'nin hayatına geri dönecek.
Asla. O benim hayatıma kesinlikle geri dönemez.
Olanları unutup onu affetsen...
Öleceğimi bilsem de hayır. O benim affımı hak etmiyor.
Bu Kacal sandığım kadar saf değil. Neden şimdi Aryan'ı Mahua'ya doğru itmeye çalışıyor olabilir? Kesin bir şey planlıyor olmalı. Ve ben bunu öğrenmeliyim.
Bugün bana iyi bir insan olduğumu söyledin. Şimdi sırada kalbinde bana bir yer açmak var. Bu da çok yakında olacak.
Sana ne kadar kızgın olsam da Mahua, hayatımda ve kalbimde kimse senin yerini alamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.